Merhaba Troy. Şekerci dükkanına bir pasta teslim edeceksin. O yüzden acele et. <laughs> Keri'yi bekletme. Dikkatli olmalısın. Bazı aç kötüler pastayı senden çalmaya çalışabilir. Zitron, demir yoluna gelen bir tren var. Dursan iyi olur. Bu pek iyi görünmüyor Zitron. Ne planlıyorsun? Oh hayır. Zitron pastayı çalacak. Süper kamyon, Troy'un yardımına ihtiyacı var. Zitron treni soymaya çalışıyor. Treni kurtaralım süper kamyon. Dönüşüm zamanı. Süper helikopter tren soygununu durduracaktır. Oh hayır, Zitron pastayı almadan durmayacak. Zitron artık çok yakın. Merak etme Troy, yardım yolda. Süper kamyon treni kurtarmak için burada. Dursan iyi olur Zitron. Süper kamyon o pastayı almana izin vermeyecektir. Bu bir balçık tabancası mı? Süper kamyon dikkat et. Güzel hareket süper kamyon.
Aha.
Aa! Süper kamyon, iyi misin? Treni kaçırdın Zitron. Oh hayır, Zitron Troy'un yolunu kapatmaya çalışıyor. Acele et süper kamyon. Troy'un sana ihtiyacı var. Süper kamyon, Zitron pastayı almış. Zitron'un silahını kullanmasını durdurmalısın. ST-3000'i kullanma zamanı. Su hortumu balçık saldırısına son verecek. Orada dur Zitron. Süper kamyona dikkat et. Zitron tekrar ateş ediyor. Süper kamyon doğru savunmaya sahip. Süper kamyon silahı yok etmen gerek. Şimdi.
Bu silah artık kullanım dışı Zitron. Zitron uzaklaşıyor. Pastayı geri getirelim. Devam et süper kamyon. Hırsızı yakalamaya yakınsın. Kovalamayı bırakıyor musun süper kamyon? Sen en iyisisin süper kamyon. Tüm enerjini boşuna harcadın Zitron. Hırsızlık asla kazandırmaz. Sadece boşa çalıştırır. Artık gitmeye hazırsın. Kerry teslimatın nasıl gittiğini öğrenmek istiyor Troy. Süper kamyon sayesinde çocuk oyuncağıydı. Troy devasa her şeyi döndürebilecek bir silah teslim ediyor. Dikkatli ol Troy. Kötü matkap sorumsuzca demir yolunu geçiyor. Kötü matkap uzaklaş. Oh hayır. Kötü matkap devasa bir boyut kazanıyor. Dev kötü matkap Troy'u kovalıyor. Troy'u kurtarmanız gerek çocuklar. Süper kamyon dönüşüm zamanı. Örümcek Kamyon ve Matilda bugünün kurtarma ekibi. Daha çabuk olun ekip, çok yakınsınız. Oh hayır, kötü matkap Troy'a zarar verecek. Endişelenme Troy, yardım geliyor. Örümcek ağı matkabı durduracak kadar güçlü olabilir mi? Evet, matkabın kullanım dışı. Troy'la kal Matilda. Dikkat et süper kamyon, dev matkap seni ezecek. Ah, ucuz kurtuldun. Sanırım bu onu durdurmaya yeterli gelmeyecek. Onu nasıl durdurabiliriz? Örümcek ağları kötü matkabı çıldırtıyor. Aa, kötü matkap tamamen geri döndü.
O kadar acele etme kötü matkap. Süper kamyonun sana bir sürprizi var. Örümcek ağının onu durduracağını umalım. Harika! Süper örümcek ağı çelikten daha güçlü. Yoldan sapıyor. Kötü matkaptan önce Troy'u bulalım. Bir deprem mi yoksa dev matkap yakında mı? Oh hayır, dev matkap demir yolunu kapatıyor. Troy, yavaşlamalısın. Oh hayır, Troy zamanında duramayacak. Sahip olduğun her şeyi ver örümcek kamyon. Matilda da frenlerini kullanıyor. Herkes iyi mi? Süper kamyon matkap saldırıyor. ST3000'i kullanma zamanı. Boyut tabancası mükemmel. Çok yaşa. Boyut silahı kötü saldırıları bertaraf eder. Harika zamanlama süper kamyon. Matilda kötü matkabın icabına bakacak. Troy'un yolunu açabilirsin süper kamyon. Troy, gidebilirsin. Sen tutuklusun. Kötü matkap bugünlük yeterince küçüldü.
Vay canına, bu çok eğlenceli. Birilerinin süper kamyona ihtiyacı var. Olamaz. Görünüşe bakılırsa bu minik üşütüyor. Bu miniğin bir atkıya ve bereye ihtiyacı var. Sanıyorum Massimo'da vardı. Yolda onları alabiliriz.
Olamaz. Süper kamyon dur. Mahsur kalacaksın. Tüm cadde karla kaplanmış. Bu karı eritecek bir yol bulmalısın.
Oh. Hmm. Mhm.
Bir mancınık kamyonu mu? Muhteşem. Evet, başardık.
Mhm.
Massimo, minik için lütfen bize bere ve atkı ver.
Uh-huh.
Dikkat edin, cadde baştan aşağı buzla kaplanmış.
Hmm. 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 Hmm.
O zaman başka bir dönüşüme daha ihtiyacımız var.
Uh-huh.
Evet, süper vakum kamyonu.
Mhm.
Hadi minikleri kurtaralım. Olamaz. Miniklerin üçü de üşümüş. Süper kamyon, onları hemen giydirmeliyiz. Ama bunu nasıl yapacağız? Çare ST3000. Vay canına, Amber'ı klonladın. Artık minikleri iki kat hızlı giydirebiliriz. Evet, başardık. Minikler yeniden sıcacık. Al bakalım yeni kardan dostumuz. Mutlu Noeller dostlarım. Merhaba ben. Birisinin labirentten çıkmasını mı bekliyorsun? Aa, Carl için süre mi tutuyorsun? Güzel. Başardın Carl. Labirenti rekor sürede bitirdin. Hay aksi. Sanırım birilerinin senin yardımına ihtiyacı var Carl. Hemen eve gitsen iyi olur.
Uh-huh.
Hmm.
Bu Chet ve Matilda. Olamaz. Birileri plajdan bir şeyler mi çalıyor? Meyve suyu kutuları, plaj topu, voleybol topu, bir hazine kutusu, Chad'in dürbünü mü? Olamaz. Suyu kontrol etmek için onlara ihtiyacı var. Kim böyle bir şey yapar ki? Korsan mıydı o?
Mhm. Mhm.
Süper Kamyon yardıma geldi çocuklar. Süper Kamyon bu gizemli korsanı bulmaya çalışırken siz ikiniz de sahile yakın tarafları kontrol edin.
Oh. Oh.
Hiçbir iz yok mu?
Uh-uh. Huh? Oh. Oh.
Hiç mi?
Uh-huh. Oh.
Dönüşmen gerekebilir Süper Kamyon.
Huh? Uh-huh.
Bir süper helikopter.
Uh-huh.
Bu harika.
Uh-huh.
Vay canına.
Huh?
Buradan her şeyi görebilirsin. Orada değil.
Oh. Hmm. Oh. Oh.
Onu orada da göremiyorum.
Huh? Uh-huh. Uh-huh.
Bu gömülü bir hazineyi aramak gibi.
Mm-hmm.
Arr, işte minik korsanımız.
Aha.
Olamaz. Kayalara takıldı. Ona havadan nasıl ulaşacaksın süper kamyon?
Mhm.
Kayıyor. Acele et süper helikopter, yoksa suya düşebilir.
<gasps> Oh. Mhm. Ha.
Harika bir fikir.
Uh-huh.
ST-3000 aracını kullan.
Uh-huh.
Endişelenme küçük korsan, süper helikopter bunu halledecek. Oo, yakaladın onu. Harika iş çıkardın süper helikopter.
Oh.
Çok az kalmıştı. Hohoy süper kamyon. Korsanı ve ganimetlerini kurtardığın için teşekkürler. Bu altın paraları ileride hazinesi olarak kullanabilir. Doktor Zik, bu sefer neler planlıyorsun? Merhaba Matilda, nasıl geçiyor aran? Bu süper kamyon mu?
Hey.
Süper kamyon, şehirde robot hırsız var ve tıpkı sana benziyor. İşte burada. Eyvah, Matilda hırsızın sen olduğunu düşünüyor. Tutuklusun. Matilda, süper kamyon masum. Yine sorun çıkarmayı mı planlıyorsun? Süper kamyon, robotu durdurmalı ve masumiyetini kanıtlamalısın. Lazer ışını bu hücrenin kapısını açmaya yardımcı olur. Kahraman yeniden özgür. Kötü adamları durdurma zamanı. Robotu durduralım.
Oh. Uh-huh.
Matilda, dondurma hırsızını durdurman gerekiyor. İşte orada. Eyvah, robot kaçıyor. Ve Matilda da senin peşinden geliyor. Matilda'nın sirenleri diğer arabaların yol açmasını sağlıyor.
İşe yarıyor. Arabalar yol açıyor. Devam et süper kamyon. Kötü robotu yakalamana çok az kaldı. Gidecek yer yok.
Hmm.
Umarım nasıl yüzüleceğini biliyordur. Matilda, süper kamyon gerçek hırsızı yakalamaya çalışıyordu. Sanırım Matilda masum olduğuna inanmıyor.
Uh-uh.
Süper kamyon seni durdurmanın bir yolunu bulacak. Bunu unutma Doktor Zik. Her şey yolunda mı robot? Süper kamyon demirlerin yanlış tarafında. Doktor Zik süper kamyona yardım mı ediyor? Bu çok garip.
Oh.
Robot Doktor Zig'e zarar vermeye çalışıyor.
Oh.
Robot sana orada ulaşamaz. Kötü robot tuşunu kapatman gerek. Hadi bu robotu onaralım. Hala yakalamamız gereken bir hırsız var. Evet Matilda, iki tane süper kamyon. Ve sen iyi olanı tutukluyordun. Sonsuza dek kaçamazsın. O kadar hızlı değil. Süper kamyon buna izin vermeyecek. Kapana kısıldın. Daha fazla yaramazlık yok. Bir yere mi gidiyorsun Doktor Zik? Hala öğrenmen gereken dersler var.